İş sadece demir metrajı çıkarmak mı? Kimse bunu kontrol etmeyecek mi? Gelin bu videoda kontrol sürecini anlatayım size. Bir metraj sürecinde sanki her şey metraj çıkarılacakmış, metraj çıkarınca süreç tamamlanacakmış, iş çözülecekmiş falan gibi anlatılıyor ama bu böyle değil. Gelin şimdi burada metrajın bir de kontrol süreci var. Bunun nasıl yapıldığını aktaralım sizlere. Bunu yapabilmemiz için Com Donatı'nın yine bir döşeme metrajı örneğinden gideceğiz. Bir döşeme metrajı çıkaracağız ama bundan sonraki kontrol sürecinin nasıl olacağını da ekrandan anlatacağız. Hadi geçelim yine Com Donatı'ya. Şimdi Com Donatı'ya geçtikten sonra ilk yapılması gereken işlem ayarlardan metraj kontrol satırını etkinleştirmek. Proje ayarlarımıza geliyoruz. Ayarlara geldikten sonra satır bazlı kontrol etkinleştirilsin bölümünü aktif hale getirip bu ayarımızı kaydediyoruz. Şimdi metraj çıkartmaya geçelim. Katımızı seçiyoruz. Döşeme, tordemir, veri oku diyoruz. Paftaya bağlandıktan sonra ilgili alanın bir metrajını çıkaralım. İlgili alanın metrajını çıkarttık ama burada metrajı anlatmayacağız. Kontrolü anlatacağız. Hemen bu bilgiyi bir kaydedelim. Kontrol ekranlarına geçelim. İlgili okutmamızı kaydettik. Bu okutmayı bir tekrar açalım. Şimdi açtıktan sonra dikkat ettiyseniz biz bu ayarı açtıktan sonra karşımıza iki farklı ekran geldi. bir. Kontrol ekranı içerisinde kontrol durum ekranı geldi. iki. Yukarıda işlemler sekmesi içerisinde yer alan barda grafik ekranımız geldi. Peki ne bu? Hemen anlatalım. Com Donatı yoğunlukla kullanılan, birçok firmada birden fazla lisansı olan, merkez ofiste ayrı kullanılan, şantiyelerde ayrı kullanılan, birçok firmada birden fazla lisansla, yani merkez ofiste farklı olarak kullanılan, şantiye süreçlerinde farklı olarak kullanılan sistemler olarak devam ediyor. Metraj çıkarma süreçleri zaten artık çok kolay oluyor ama metrajın kontrol süreçleri de ciddi anlamda zaman alan süreçler oluyor. Ekranda görmüş olduğunuz ve şimdi anlatacağımız özelliği yaklaşık beş yıl önce sahada birebir işini yaptığımız bir firmada ihtiyacımızdan dolayı geliştirdik. Peki bu ihtiyacımız neydi? Bu ihtiyacımız şuydu. Çıkartmış olduğumuz metrajları idareye teslim etmemiz gerekiyordu. İdarenin de bu işi kabul edebilmesi için bu metrajları kontrol etmesi gerekiyordu. Peki bu kontrol süreçlerine nasıl gidelim dedik. Hep beraber bir kontrol ekranı tasarladık. Tasarladığımız ekranda da bu özelliği şu şekilde yürüttük. Hazırlamış olduğumuz metrajları istersek idarenin sahip olduğu bilgisayarlara, istersek de doğrudan kendi bilgisayarımızı karşı tarafa teslim ederek kontrol süreçlerine geçirdik. Bunu yaparken de tasarlamış olduğumuz ekranlardaki bazı özellikleri kullandık. Bu da şuydu. Görmüş olduğunuz üzere ekranda metrajını çıkarttığımız alanın donatıları mevcut. Peki bu kontrol nasıl yapılıyor? Herhangi bir donatıya çift tıklıyoruz. Donatıya çift tıkladıktan sonra donatının bilgilerini ekranda görüyoruz. Poz numarasını görüyoruz, adedini görüyoruz, dağıtma aralığını ve L boyunu görüyoruz. Ondan sonra ilgili satırımızdan bu bilgileri kontrol ediyoruz. Evet, bu bilgilerin doğru olduğunu görüyoruz ve yapılması gereken işlem klavyemizin kısa yoluyla kontrol N tuşuna basarak kontrol ekranımızı açıyoruz ve bu bilginin doğru olduğunu işaretleyip kaydet diyoruz.
Evet, ekranda da görmüş olduğunuz üzere ilgili satırın rengi değişti. Devam edip bütün kontrollerimizi yapıyoruz. Hatta bunu birden fazla seçimle yapabiliriz. Aynı satırda birden fazla bilgiyi diyelim ki kontrol ettik. Poz numaralarına baktık. yedi, sekiz, dokuz, on ve on biri kontrol ettiğimizi varsayıyorum. İlgili bilgilerin de doğru olduğunu varsayıyorum. Klavyeden kontrol N tuşuna bastığımda bu bilgilerin doğru olduğunu işaretleyip tamam diyorum. Bu bir. İkincisi, bir de yanlış olarak aldığımız bir bilgi olsun. Neye göre yanlış? Şimdi projede bu bilgi var, Com Donatı yanlış mı çekiyor? Hayır. Seçimi yaparken elim kaymıştır. Başka bir alanı seçmişimdir. Ya da seçim yaparken seçmemen gereken bir paftaya da gitmişimdir. Girmemesi gereken bir bilgi tonaja dahil olmuştur. Tamamen insani olarak yapılan seçim özelliklerinden bahsediyorum. Diyelim ki böyle bir bilgiyi tespit ettik. Tamamen insani olarak yapılan süreçlerden bahsediyorum. Bu bir. İkincisi, elimizdeki proje revize edilmemiş bir proje olabilir. Sahada uygulanan proje revize edilmiş projedir. Metraja gelen proje revize edilmemiş bir projedir. Bu tarz pek çok durumla karşılaşılabilir. İşte bunların tespitini yapıyoruz aslında kontrolde. Ve geldim yanlış bir bilgi olduğunu, yanlış pafta üzerinden olduğunu, yanlış bir alandan olduğunu tespit ettim. Yapılması gereken işlem yine kontrol N tuşuna bastıktan sonra bu bilginin hatalı olduğunu söylemek. Hatta bir hatalı bilgi daha diyelim. Diyelim alttaki bilgi, yine kontrol N diyorum. Hatalı diyorum ama hatanın nedenini de yazıyorum. Diyorum ki bu eski projedeydi. Bu eski projeden gelen bilgi. Kaydet diyorum. Ve dikkat ederseniz ekranda bakın bu eski projeden gelen bilgi diye notum da düştü. Yani bu yanlışın neden olduğunu da yazabiliyorum. Yanlışın neden olduğunu yazabildiğim gibi doğrunun da neden olduğunu rahatlıkla yazabilirim. Yukarıda metraj okutmaları barında yer alan artık bu işin kontrol istatistikleri ekranına geliyoruz. Bu ne demek? Şimdi bu ekranı kısaca size şöyle anlatacağım. Ekranı da görüyorsunuz. Ekranda yer alan toplam satır sayısı sekiz yüz yirmi dört. Yani diyor ki bak sen Com donatıyla bu proje kapsamında sekiz yüz yirmi dört adet donatının metrajını çıkarttın. Tabii ben size biraz önce bir döşeme okutması yaptım. Örneğin yüz satır veridir. Bu sekiz yüz yirmi dört nereden geldi? Bu şu. Biz tabii daha önceki videolarda da metraj okutmaları yaptık. Bir temel okutması yaptık. Örneğin kirişlerde okutma yaptık. Bunları silmedik. Com Donatı bu proje bazında bunları görüyor. Yani bunların hepsinin dahil ettiği okutma. Diyor ki sen sekiz yüz yirmi dört adet donatıyı okutmuşsun. Kontrole de başlamışsın. Burada toplamda sekiz adet donatının kontrolünü yapmışsın. Bunun altısı doğruymuş, ikisi yanlışmış. Biraz önce sizlerle doğru yanlış olarak işaretlediğimiz donatıları artık grafik olarak sunmaya başladı. Bu bir. İkincisi, artı gelişmiş grafikler ekranında da şunları görebiliyorsunuz. Diyor ki senin bu yapın kapsamında donatılarının yoğunluğu, tabii ki bu biraz önce yaptığımız okutmalar, yani döşemesi var, daha önceki videolardan gelen temeli, kirişi var, bunlar dahil. Diyor ki bunun yoğunluğunda senin buradaki yoğunluk donatın döşeme donatılarında. Bir sonraki yoğunluğun kirişte, daha sonra da radye temel. Tabii burada daha kolon yok, perde yok falan ama bunlar da geldikçe siz işin sonunda şunu göreceksiniz. Bir kontrol ekranıyla aslında işinizi teslim sonrasında tıklamalarla rahatlıkla kontrol ettirebileceksiniz. Bu birincisi. İkincisi, Biz bir demirle ilgili her türlü veriyi kullanıyoruz. Nasıl bir önceki videomuzda bu işin bir metraj yazılımı sürecini çoktan geçtiğini, artık bunun içerisinde bir haritalandırma sistemi olduğunu ya da bunun grafik ekranlarla yapımızdaki hangi elemanın yoğunluğu daha fazla bunları gördüğümüz farklı bir sisteme evirdik Com Donatı'yı ve bu aslında yapılalı çok oldu. Yani bunlar bizim yaklaşık yedi sekiz senedir kullandığımız özellikler ama bunları Com Donatı'yla yeni tanışanlara ya da bunları Com Donatı'yla çoktan tanışmış ama daha fazla özelliğini merak eden kişiler için anlatıyoruz. İşin sonunda biz bir metraj hesabının çoktan geçtiğimizi söylüyoruz. Burada şantiyemizi ya da süreçlerimizi daha iyi nasıl yönetebiliriz diye konuşuyoruz ve Com Donatı'yla bunu sağlamaya çalışıyoruz. Özetle bir işin metraj hesabı sürecinden sonraki diğer süreçlerinin de aslında ne kadar önemli olduğu ve bunların bu metraj sürecinin ayrılmaz bir parçası olduğunu ve bunun tek bir sistem üzerinde toplandığını sizlere bu videomuzda da aktarmış olduk. Bu videolarda aslında sizden gelen soruları cevaplamak istiyoruz. Bunları yorumlara yazarsanız ne görmek istiyorsunuz, neyi anlatmamızı istiyorsunuz? Bunları bizlere eğer yorumlarda söylerseniz elbette ki sizin yorumlarınıza göre videolar çekmek bizim için çok daha güzel olacaktır. Ayrıca bu ve benzeri videolarımıza videolar yayınlanır yayınlanmaz ulaşmak için abone olup bildirimleri açmanız sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır. Biz zaten bunları anlatmaya devam edeceğiz. Ama her videonun sonunda söylüyoruz. Biz sadece burada Com Donatı, Com Kaba ya da diğer geliştirdiğimiz sistemleri anlatmayacağız. Biz yavaş yavaş mühendislikte nacizane kendi gördüğümüz, sahada gördüğümüz, toplantılarda gördüğümüz, sektörle ilgili yaptığımız analizleri de kendi bakış açımızdan sizlere aktarmak istiyoruz. Bunların videolarını da çekmeye devam edeceğiz. Tekrar bu videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.